Duyuru. Arpacı köyüne duyuruluyor. Ya arkadaşlar 2 gündür söylüyorum. Kimse sokağa çıkmasın diyor. Yine millet bildiğini okuyor. Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşı toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne dersen dedin yeter ya. Duyuru. Arpacı köyüne duyuruluyor. Ya arkadaşlar 2 gündür söylüyorum. Kimse sokağa çıkmasın diyor. Yine millet bildiğini okuyor. Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşı toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne dersen dedin yeter ya. Duyuru. Arpacı köyüne duyuruluyor. Ya arkadaşlar 2 gündür söylüyorum. Kimse sokağa çıkmasın diyor. Yine millet bildiğini okuyor. Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşı toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne dersen dedin yeter ya.